Bismillahirrahmanirrahim, başladık. Ben bunu sonsuza kadar yapacağımı düşünüyorum. Ve benim sesimi büyük ihtimal duyamayacaksınız. Çünkü büyük ihtimal şarkı ekleyeceğim. E niye Minecraft blokları havadaki yere koyun, adam gibi yürüyelim. Aa, ya on bir ne ya? En baştan devam ediyoruz. seksen saniye nasıl olsa. Yani üç dakika olacak bu video. İzleyen herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Devam ediyoruz. Bu sefer skor geçeceğim. Bu videoda yirmi yapamazsam eşeğim, hadi bakalım. Aa. İşte o kadar uzak kabul edemem. Az önceki gibi elli asır boyunca sürecek bir gidiş. Vermesinler. Ne oldu? Yapıyorum işte. Eller alışınca kolay. Hep bu nazarlar bize gelir gerçekten. Hep de bu nazarlar bize gelir. Neyse, devam. Evet, devam ediyoruz en baştan. Hiçbir şey demeyeceğim. Sadece sessizce yapmaya çalışacağım. Diyeceğim de sessiz duramıyorum ki. İlla bir şey diyeceğiz. Yoksa videonun anlamı kalmaz zaten. Yeşil ışık geliyor. Ne oluyor? Cennete mi gidiyorum her bastığımda? Arkadaşlar o kadar bastırıyorum ki telefonu kıracağım galiba. Geçiyorum Allah. Bu birazcık sessiz oldu ama. Son otuz saniye kaldı. otuz saniye boyunca dayanabilirsem dünya birinci seçecekler beni burada. on, dokuz, sekiz, yedi, rastgele sayıyorum, altı, beş, dört, üç, iki.